Chef'ten Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber zeytinyağlı ıspanak yapacağız. Malzemelerini veriyorum. 1 adet orta boy kuru soğan, 3 adet sarımsak soyulmuş, 1 adet havuç soyulmuş, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 kase rendelenmiş domates, 2 çorba kaşığı pirinç, 1 kilogram haşlanmış ıspanağımız var. Önceden yıkayıp haşladım ben bunu. Öncelikle pirincimizi ıslıyoruz. Ispanağımızı ben kaynar suyun içinde yaklaşık 1 dakika haşlayıp hemen çıkardım, süzdürdüm. Evet, yapımına başlıyoruz. Öncelikle tenceremizi ocağa koyduk. Altını yaktık. İçerisine zeytinyağını ilave ediyoruz. Ve sarımsaklarımızı bu şekilde ezip doğruyoruz. Evet, soğanlarımızı doğradık. Yağımızın altını iyice açtık. Soğanımızı, sarımsağımızı ilave ediyoruz. Ve kaşık yardımıyla bu şekilde ağır ağır kavuruyoruz. Havucumuzu da ince ince doğrayacağız. İsterseniz bir rende yardımıyla da rendelenebilir yani. Zeytinyağlımıza havucumuz iyi renk verecektir. Evet, şu anda soğanımız kavrulmaya başladı, olmak üzere. Ve içerisine havucumuzu ilave ediyorum. Havucumuzu bu şekilde ilave ettiğimiz zaman hafif renk verecektir. O yüzden şu anda havuçla beraber kavuruyorum. 4-5 dakikada bu şekilde kavuruyorum. Ve havuçların ölmesini sağlıyorum. Evet, şu anda soğanımız, havucumuz kavruldu. İçerisine bir çay bardağı kadar sıcak su ilave ediyorum. Ve içerisine malzemeleri ilave ediyoruz. Ispanağı bu şekilde.
Ve içerisine domatesimizi de aynı şekilde ilave ediyorum. Şu şekilde yayıyorum. Ve pirincimiz vardı. Pirincimizi yıkıyorum. Evet, yıkayıp süzdürdüm ben bunu. Pirincimizi. Pirincimizi de ilave ettim. Hafif yayıyoruz bu şekilde. Ve içerisine bir silme tatlı kaşığı tuz, bir silme tatlı kaşığı şeker ilave ettim. İçerisine hafiften karabiber çekilmiş bir çay kaşığı kadar ve kapağını örtüp ağır ağır kaynamaya bırakıyoruz. Evet, şu anda ıspanağımıza bakıyoruz. Zeytinyağlı. Pişmiş durumda. Hafif şöyle karıştırıyoruz, fazla karıştırmadan. Ve altını kapatıyorum. Ve soğumaya bırakacağız. Ispanağımızı servis yapıyoruz. Zeytinyağlı. Gördüğünüz gibi suyunu çekmiş durumda. Şeften Tarifler kanalına abone olup like atarsanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun.